Çocuk girişteki büyük taş levhada bir gariplik fark eder. Hemen yerden küçük bir taş alır ve taş levhanın en zayıf noktasına fırlatır. Herkes sihirli bir şey olacağını düşünür ama hiçbir şey olmaz. O anda herkes çocuğun saygısızlığını alay konusu yapar. Tam o sırada hazine değerlendirme etkinliği başlamak üzeredir ve herkes çocuğu görmezden gelerek salona yönelir. Ancak o anda büyük taş levha aniden çatlar ve içinden altın bir rozet çıkar. Çocuk rozeti cebine koyar ve salona girer. O esnada kuzeni onu hazine değerlendirme yarışmasına davet eder. 3 sepet dolusu işlenmemiş taş getirilmiştir. Her biri bir taş seçecektir ve hangisinin daha değerli olduğu karşılaştırılacaktır. Eğer çocuk kaybederse kendisi ve kız kardeşi aileden atılacaktır. Kuzeni kaybederse bir ay boyunca çocuğun ödevlerini yapacaktır. Kuzen ailenin gizli tekniğini kullanarak dikkatlice bir taş seçer. Oradaki herkes bu taşın değerinin kesinlikle 10 milyon dolardan fazla olduğunu düşünür. Bu durum kız kardeşi öfkelendirir çünkü kuzen aile sırrını kendi dallarına karşı kullanmaktadır. Oysa kimsenin bilmediği bir şey vardır. Çocuk taşın içindeki hafif kalp atışlarını duyabilmektedir. Taşın enerjisini zayıf bulur ve değerinin 2 milyonu bile geçmeyeceğini söyler. Ancak kuzeni ona inanmaz ve taşı hemen kestirir. Gerçekten de taş yalnızca 1 milyon dolar eder. Sıra çocuğa gelir. Kendi yeteneğini kullanarak kalp atışı en güçlü olan taşı seçer. Bu sırada kız kardeşi onu durdurmaya çalışır çünkü tecrübelerine göre yüzeyi çok düzgün olan taşlarda genelde hiçbir şey çıkmaz. Ama çocuk sezgilerine güvenir. Taş açıldığında içinden bir şey çıkmaz ve taşın değeri 1 doları bile bulmaz. Herkes gülmeye başlar. Çocuk bu sonuca inanamaz ve taşı öfkeyle yere fırlatır. Tam o anda inanılmaz bir şey olur. Taşın içinden doğal olarak oluşmuş balık şeklinde bir kolye ucu çıkar. Ancak şimdi kuzeni verdiği sözü tutmak istemez. Üstelik çocuğa hakaret ederek onu piç olarak aşağılar. O anda çocuk cebinden altın rozeti çıkarır.